Mutlu bir aile. Çok mu zor? Bence çok zor değil. Herkes ödün verirse bir iki kelimeyle. Yani selam ver eşine, evladına, karı, kadın erkeğe, erkek kadına, karı koca yani. Allah için sev. Herkesi sev. Taşı dahi sev. <laughs> O taşı boşuna koymadı oraya. İnen yağmuru sev. İnen karı sev. Yürüyen koyunu sev. Süt veren keçiyi sev. Yere düşmüş Allah için bir şey yap diyeni sev. Allah için sev. Nefret etme, sev. Nefreti dene, deneme. Sevgiyi dene. Sana düşman olan, en düşman olanı bile affetmeye hazır ol. Gerektiğinde de ki en, en sıkıldığın, en sıkıntıya düştüğün, en daraldığın yerde Allah'ım sana havale ediyorum de çekil git. Allah için sev. Hediyeleş. İlla ki çok pahalı hediye alman gerekmiyor. Herkesin gücü gücüne göre. Bir çiçek, bir, bir bitki, or, ormandan giderken bir yeşil şey, dal, yaprak. Bir yaprak, yaprak. Yaprak dediğin şey işte, yaprak, bildiğin yaprak. Ne bileyim bir erik ağacın yaprağını bir şeyin zarfın içine koy, benim hediyem de bu de. Önemli olan gönül almaktı. Önemli olan dua almaktı. Özel günlerinizi değerlendirin. Doğduğu gün, evlendiğiniz gün, çocuğunuzun doğduğu gün. Çok iyi biliyor muyuz? Çoğumuz bilmiyoruz. Hakikaten de bilmiyoruz yani. Hanım biliyor, biz kendi adımıza diyoruz. Bizim adımıza hanım biliyor bu işi. İbadetlerinizi birlikte yapın. Bakın yemek duasını öğretin çocuğunuza. Allah'ım sana hamdolsun. İlla ki uzun uzun anlatmaya gerek yok. Başlarken besmeleyi çekmeyi, çektirmeyi unutmayın çocuğunuza sofra adabını. Avrupa'daki filmleri izliyorsunuz, aile filmlerini. Kimin elin, kimin cebinde değil. Orada ne oluyor aile filmlerinde? Çarpık şeyler bu göremiyorsunuz, ilişkiler. Sofrada oturmuş, amen diye başlıyorlar. Çocuklara dua ettiriyorlar. Bize hangi dizide bunu gördünüz? Olur inşallah beni yanıltırlar. Bazen dinimize ait, güzel dinimize ait olan var iyi diziler de daha güzel şeyler planlanamaz mı? Hep kavga, hep gürültü mü olsun illaki? Güzel şeyler yapılabilir. Ve dua alırız. Aileyi koruruz. Korumak zorundayız. Bütünlüğünü, birliğini, süreç, süreçliliğini. Evlatlar arasında adil olun. Adalet. İ'dilu huve akrabu littakva. Takva istiyorsanız adaletle davranınız.
Evlatlarınızın bir kısmını kırmayın. Mal dağıtacaksan elinden geldiği kadarınca adil davranmaya çalış. Tamamen birine daha çok veriyorsan beş, ötekine dört ver veya en azından. Elinden geldiği kadarınca ha birini daha çok sevebilirsin. Biri daha düşkün olabilir. Birinin e, hayat garantisi, hiç kimsenin garantisi yok. Olmayabilir. Ondan ona daha meyilli ol ama ötekini de mahrum etme. Hanımını dinle. O da seni dinlesin. Akıl akıldan üstündür. Mesela ben kanaatıma göre kadınların duygu, duyguları ve hassasiyetleri çok erkeklerden çok daha üstündür. Beşinci his diyorlar ya, beşinci, altıncı his neyse. Hanım kadınların hissiyatı çok daha güçlüdür. Bir de kadınlar daha dindardır. Şimdi erkekler bugün bana kızacaklar belki ama erkeklere e, sözüm, çoğumuz, çoğunuz, çoğumuz hanımların kontenjanından belki cennete gireceksiniz. Hanımlarınızın size olan duaları hürmetine. Hanımların kıymetini bilin, sakın onlara ağır söz söylemeyin. Kem söz söylemeyin, hele hele el kaldırmayın. Yuvanızı dağıtırsınız. Bedduasını almayın hanımın. Hanımınızı razı etmezseniz cennetin kapısında bekler sizi. İçeri sokmaz. Eğer zulmediyorsanız kadının böyle bir hakkı var. Efendim, e, birbirinizi dinleyin. Ben kararımı verdim, kıyamet kopsa dönmem. Yapma, dön. <laughs> Yani karar, senin verdiğin karar Allah'ın kitabı, kitabı değil yani. Kur'an'da karardan dönülmez. Kur'an Kur'an'dır, bitti. Ama sen yanlış yapabilirsin, eksik yapabilirsin, hatan olabilir, kusurun olabilir, görmezden gel. Sen mükemmel değilsin ki karşındakini mükemmel bekliyorsun. Gökten inen özel bir hanımefendi istiyorsun ama sen gökten inmedin, sen yerde büyüdün. Aynı şey kadın için de geçerli. Beyni e, Ömer kadar adil, Ebu Bekir kadar sadık, Hazreti Osman kadar zühdü takva, Hazreti Ali kadar cihangir. Nerede? Kim öyle? Öyle olmak kolay değil yani. Ama iyi insan olmaya çalışmak kolay. Tövbe etmek kolay. Hayatınızda dönüş, dönüşüm yaşayın bazen. Bir karar verin, o kararın gereğini yapın bazen. Bütün bir hayat boyunca inançsız, imansız veya e, hiçbir kriteri, ilkesi olmadan yaşa, yaşayan insanlar için diyorum. Yaş- yaşamaya gayret eden, yaşamak mı o?
Allah insanı yarattı, kitap gönderdi. Allah bu kainat, bu evren, Allah aşkına bu varlık, bu güneş, bu ay, bu dünya, bu sistem, ölenler, kalanlar, gömülenler, yeniden doğanlar hepsi boşuna mı, hepsi tesadüf mü Allah aşkına? Aklınız bu tesadüfü kabul ediyor mu? Bir yaratan, bir üst güç, kudret, kuvvet, onun adı Allah'tır. Sen Tanrı dersin, öteki enerji der, öteki tabiat, ne desen de Allah'tır o ve o Allah bütün bunları idare ediyor ve her saniye müdahil. Yoksa bu denge bozulurdu. Hangi akıl tesadüfü kabul eder? Trilyonlar, trilyonların, katrilyonların birinde dahi mümkün değil. Allah var ve yarattı. Yaratmayı diledi ve yarattı. Müdahale ediyor, öyle istiyor. Bunu niye böyle yaptı? Öyle istedi de yaptı. Soracak bir şey varsa ahirette hesaplaşırsın. Evet, Cenab-ı Allah sağlam ve sadık bir iman nasip etsin herkese.